Şimdiye kadar aldığım en büyük PR paketini görmeye hazır mısın? Burası yamulmuş. Aşırı güzel. Hazırım. Hadi açalım. Şu. Tadam. <laughs> Aldığım en büyük paket. Ama ben paket atmak istemem ki. Evimde böyle bir yer yok. <laughs> Koca filmi Skin Essential'dan geliyor. Kutuyu da çok merak ediyorum. Şöyle birazcık dur tatlım. Artık yani rolü ver. Ta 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 tam. O kocaman çok güzel bir paket. Aşık oldum. Arya birazcık büyümüş olsaydı bu pakete bayılırdı. İçinden çıkanlara bakalım. Tabii ki de en güzel o BB kremler. Rengim light. O yüzden light alıyorum. Medium yorumlarda seçeceğim bir kişiye. Vita C serumum da var. O da o kişiye. Temizleme yağı bitmişti, o yüzden alıyorum. Leke karşıtı serum. O da o kişiye. Göz çevresi serumu. Bunu kullanmamıştım, denemek istiyorum. Temizleme köpüğü de hediyenin bir parçası. Bunlar yorumlardan bir kişiye gidecek. Bu markanın PR ekibi gerçekten mükemmel fikirlerle geliyor. Kutuyu da saklayacağım. Sen beğendin mi?